Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerin de çokça sevdiği, belki de aradığı tweaklerden bahsedeceğim. İlk tweakimizin adı Silicoat Pro. AirPods Pro'daki alışıgelmiş kontrollerin dışında ekstra bir kontrol daha ekliyor ve diğer alışıgelmiş kontrollerin yerini de değiştirebiliyorsunuz bu tweak sayesinde. Mesela ayarlarına girelim, oradan göstereceğim. Burada tekli dokunmaya girdiğimizde mesela durdur başlatı burada istersek değiştirebiliyoruz. Burada çift dokunmaya gittiğimizde aynı şekilde değiştirebiliyoruz. Üçlü dokunmaya gittiğimizde değiştirebiliyoruz. Dörtlü dokunma dediğimiz arkadaşlar iki kere bir saniye arayla kulaklığa dokunduğumuzda burada farklı bir sensör ekleyebiliyorsunuz. Mesela ben sesi azalt seçeneğini ekledim ve bu sayede artık eğer ki ses bana yüksek gelirse tıklamalarla sesi azaltabiliyorum. Bu tweak sayesinde AirPods'unuzu daha işlevsel bir şekilde kullanabilirsiniz. İkinci tweak'imizin adı ise Scribble. Arkadaşlar bu tweak sayesinde ana ekranınızda Face ID sensörü eğer ki çalışmazsa tuşlu parola girme yerine üçüncü bir seçenek olarak çizdiğiniz şekilde parolayı açma seçeneği ekliyor. Ayarları bu şekilde arkadaşlar. Tamamen Türkçe diğer tweakler gibi. Buradan stil dediğimizde burada parolanın hani bu çizimi şeklinin rengini değiştirebiliyoruz ve daha birçok seçenek mevcut. Burada vurgu rengi, yani daha mat olmasını istiyorsanız buradan değiştirebiliyorsunuz farklı bir renkle. Güvenliğe geldiğimizde kaç kere bu şekli çizdiğinizde sizi parola ekranına atması gerektiğini buradan belirleyebiliyorsunuz. Algılama sertliği, yani hani dokunduğunuzdaki algılama tepkisini burada gösteriyor. Geri gelirsek burada parolayı değiştir dediğimizde buraya çizdiğimiz şekli bizim parolamız olarak algılıyor. Şimdi geri geliyorum. Telefonumu kilitliyorum. Telefon ekranını açtığımda mesela şu anda Face ID tanımadı. Buradan şekli çizdiğimizde gördüğünüz gibi cihazımız açılıyor. Bu sayede kendinize daha zevkli bir parola ekranı oluşturabilirsiniz. Üçüncü tweak'imizin adı ise Auto Unlock X Türkçe. Arkadaşlar bu tweak sayesinde normalde Face ID ile cihazınızı açtığınızda cihazınızı bildirim merkezinde kalıyor ve alttan cihazı ittirerek ana ekrana dönüyorsunuz. Ama bu tweak sayesinde direkt Face ID yüzünüzü tanıdığında veya parolanızı girdiğinizde direkt sizi uygulama ekranına atıyor. Şöyle cihazı kilitliyoruz. Buradan gördüğünüz gibi direkt yüzü tanıdığında cihaz otomatik olarak açılıyor. Arkadaşlar bu sayede eğer ki o kaydırma hareketiyle uğraşmak istemiyorsanız direkt cihazınızla uygulama ekranına girebilirsiniz. Dördüncü tweak'imizin adı ise Dragger Türkçe. Arkadaşlar bu tweak sayesinde normalde biliyorsunuz ki iPad'de sürükle bırak seçeneği mevcut. Mesela bir linki böyle sürüklediğinizde farklı bir linke gittiğinizde o linki direkt açabiliyor. Ama bu iPhone'da mevcut değil. Ama bu tweak sayesinde arkadaşlar bu özelliği iPhone'unuzda da edinebiliyorsunuz.
Mesela buradan Safari'ye geliyoruz. Bu linki böyle basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi linki aldı. Buradan kendimize yeni bir ana ekran sayfası açıyoruz. Ve bıraktığımızda o linkin bulunduğu sayfaya girdi. İsterseniz iPad'in bu özelliğini iPhone'larınıza ekleyebilirsiniz. Beşinci tweak'imizin adı ise Swipe for More. Arkadaşlar bu tweak sayesinde tweak'i böyle sağa kaydırarak hafif bir şekilde burada seçenekler çıkıyor. Bu seçeneklerde mesela tweak'i tekrar yükle, tweak'i son güncellemesini yükle veya tweak'te sorun varsa bildir veya tweak'i sil gibi seçenekleri direkt ayarlarında görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, size göstereceğim tweakler bunlardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.